Merhaba arkadaşlar. Size e, pamuk makrome ipten balık e, pardon başak modeli çanta yapımını göstereceğim. E, benim böyle hazır taban bir çanta e, çanta tabanı kullanacağım. Bir de pamuk makrome ip kullanacağım. E, ben tabanımı yaptım. Son kısmını beraber yapalım. Her deliğe ikişer defa sık iğne battım. Bu şekilde her deliğe ikişer defa sık iğne. Burada birleştiriyorum kaydırma tekniğiyle. Daha sonra bu battığımız deliklere tekrar sık iğne yapacağız. Bunun dibine de batıyorum ben. Birleştirme yapmayacağız bundan sonra. Arttırma yapmayacağız. Eksiltme yapmayacağız. Döne döne öreceğiz. Birleştirme yapmamamızın sebebi e, oradaki birleşme izinin, birleşme yerinin belli olmaması ve çantanın daha düzgün durması. Bu şekilde her deliğe bir tane sık iğne örüyoruz. Üstüne almadan. Bu arada tığım dört numara. dört numara tığ kullanıyorum ben çantalarımı örerken. Bu modeli istediğiniz iple yapabilirsiniz. Pamuk makrome ile de olur. Polyester makrome ile de olur. Polyester soft makrome ile de olur. Mumlu iple de olur. Supra iple de olur. Siz hangisini tercih ederseniz güzel duracaktır. Ben böyle başa kadar gideyim. Sonra tekrar başak modelinin nasıl yapıldığını göstereyim. Bu şekilde. Ben başa kadar geldim. Şimdi e, başak modelini yapmaya başlayacağız. Başak modelini yaparken normalde sık iğne yaparken bu baştaki iki kanada batıyorduk. Ama başak modelinde buraya batmayacağız. Direkt sık iğnenin ortasına batacağız. Şu şekilde sık iğnenin bakın ortasına.
Şöyle sık iğnenin ortasına. Bakın böyle. Sık iğnenin ortasına. Döne döne öreceğiz. Birleştirme yapmayacağız. Bakın bu şekilde. İlerledikçe model daha net görünecek. Şimdilik daha ikinci sıra çok net olmayabilir. Ama ilerledikçe sıralar, başaklar üst üste geldikçe daha net ve daha güzel duracaklar. Model oluşmaya başladı bile ama tabii biraz daha ilerlemesi lazım. Ortalarına batıyoruz. Hep böyle ortalarına batacağız. Tepelerine batmayacağız. Başak modelini yapmak için. Ben birkaç sıra öreyim. Birkaç sıra sonra nasıl göründüğünü size göstereyim. Evet arkadaşlar, ben birkaç sıra ördüm. Bakın. Başak modeli bu şekilde ortaya çıkmaya başladı. Böyle. İstediğiniz boyuta gelene kadar bunu devam ettirebilirsiniz. Bakın bu şekilde. Ne kadar uzatmak istiyorsanız o kadar uzatabilirsiniz. Ben de istediğim boyuta gelene kadar öreceğim. O boyuta ulaştığımda tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, başak modeli çantamızı e, istediğimiz boyuta gelene kadar ördük. E, eni otuz iki santim, boyu yirmi yedi santim oldu. Şimdi e, bu son kısımda kenar geçmeyi ya da göstereceğim. Kenar geçerken kaydırma tekniğini kullanacağız. Şu şekilde yapacağız. Bakın şöyle yakından göstereyim. Buradaki ilmeğimizi şuradaki ipten geçireceğiz önce. İpimiz böyle getireceğiz arkadan. Daha sonra bu arkada kalan ilmeği buradaki ortadan tekrar göstereyim. Bu ilmeğimizi buradan geçiriyoruz. İpimizi bu tarafa alıyoruz.
Daha sonra buradaki boşluktan tekrar ilmeğimizi öne alıyoruz. Şimdi kaydırma tekniğini kullanarak kenara biye geçmiş olacağız. Şöyle buraya batıyoruz. Hiç üzerine almadan geçiriyoruz. Diğer ilmekten geçiriyoruz. Batıyoruz, geçiriyoruz. Tekrar gösteriyorum. Batırıyoruz, geçiriyoruz. Batırıyoruz, geçiriyoruz. Hiç üzerine almadan yapacağız bu işi. Bu şekilde. Hem daha güzel hem de daha sert durmasını sağlayacak bu kenar geçme işlemi. Bakın böyle görünecek. Sonuna kadar devam edelim. Ben başa kadar geleyim. Bitirmeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben başa kadar geldim. Şimdi burada artık bakın böyle oldu. Çantanın ağız kısmı bu şekilde görünüyor. Burada bitireceğim. Ben bitirirken burayı kesiyorum. Daha sonra pardon, iyi olmadı. Bu ipi buradan çekiyorum. Çektim. Şuradaki ilmekten bakın. Şöyle daha net göstereyim size. Bakın. Buradaki ilmekten bu ipimi arkaya çekiyorum. Daha sonra Pardon arkadaşlar, arkaya çekmiyorum. Buradaki ilmekten bu şekilde geçiriyorum bu ipi. Daha sonra arkadan şu ilmeğin ortasına batıyorum. Arkadan şöyle batıyorum. Bu ipi tekrar bunun içinden arkaya çekiyorum. Bakın, bitiş bu şekilde oldu. Tekrar göstereyim. Bu ipi çektik. İpimizi net göstermeye çalışıyorum. Bakın. Burası bizim bitiş noktamız. Buradaki ilk ilmekten tığımı geçiriyorum. İpimi buradan alıp buradan çekiyorum. Daha sonra bu bitiş noktamızın bir önceki zincirine arkadan ortaya batıyorum. Şu şekilde. Bu ipimizi de tekrar buradan alıp arkaya çekiyorum. Bu şekilde görünüyor. Arkadan da bu ipi sabitleyeceğim ve yok edeceğim. Şimdi aparatlarını takacağım. Benim elimde böyle bir kapak var. Ben buna kapak takacağım şöyle. Bir de bu şekilde askım var. Ben bunları dikeceğim. Bitmiş halini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, çantanın aparatlarını diktim. Bu şekilde. Ben böyle bir aparat kullandım. Siz istediğiniz aparatı kullanabilirsiniz. İçine de astar diktim. Bu şekilde. Siz istediğiniz renkte, istediğiniz astarda, istediğiniz aparatı kullanarak yapabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin.